Hoş geldiniz yeni bir videomuzda sizden gelen yorum, soru ve istekler üzerine yayın programımıza yine bugün de devam ediyoruz. Yayınımıza başlamadan önce yasal olarak yayınlanması ve paylaşılması zorunlu olan bir uyarı. Bir de çekince metnimiz var. Bunları da okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak başlıyorum videomuza. Okumayanlar videomuzun açıklama kısmından ya da karşınızda görmüş olduğunuz şu anda bu görsel metinlerden bunları okuyabilirler diyoruz. Bunları okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak da videomuza birlikte başlıyoruz.
Kredi Bankası ile birlikte devam edelim. Teknik manada sizlerle otuz üç elli seviyesindeki otuz iki elli otuz üç elli düşen trend direncini kırması gerektiğinden bahsediyoruz. iki bin yirmi beş yılının Nisan ayına geldiğinden beri dönmesini, yirmi ikili fiyatlardan yükselmesini, hatta stopunuzu koyun yirmi bir Türk lirasına. Buradan pozisyonunuzu açın, bak buradan döner diye anlatmaya başlamıştık hatta hatırlarsanız ki. Döndü. Her zaman yaptığı gibi yükselişini yaşadı. Geri şekilde döndü. Yine bakın buradan toparladı. Çöküş sonrası tekrar toparlayıp bakın üst banda vurdu, çöktü. Tekrar bakın alt banda geldi. Oradan yine döner diye anlattık. Bak döndü ve hedefe ulaştı. Klasik Yapı Kredi Bankası bankacılık endeksinin de görüntüsü zaten aynı. Ee, hep aynı şekilde bir noktaya kadar düş, bir noktaya kadar yüksel, bir noktaya kadar düş, bir noktaya kadar yüksel. Bu kanal içerisinde genel olarak bir hareketlilik gerçekleştirdi bir yılı aşkın süreden bu yana. Bizim anlattığımız konuda bu noktaya aşabilecek mi? Yani geldik geri çekildik, geldik geri çekildik diye anlattığımız bu oyun planından, kanal düşen trend trendinden çıkabilecek miyi tartışıyoruz. Bakın buradayız. Hala bunu yapma çabasında. Ne böyle bir aşmış geçmiş, evet hakikaten şirket otuz üç elliyi kapattı üstünde de istikrar sağlayabildi diyebiliyoruz. Ne de şirketimizin otuz iki ellinin altında kalıp hayır tekrar hala bu bandın altındayız demeye devam edebiliyoruz. Şirket otuz üçlü fiyatlarda kaldı hafta boyunca. Tamam otuz ikilere zor düştüğü zamanlar da oldu. otuz üç elli otuz dörtlü fiyatlara da yükseldiği zamanlar oldu ama genel istikrar hep otuz üçlü fiyatlardaydı. Yani istikrarı buradan uzaklaştığımızı göremiyoruz. Bu yüzden Yapı Kredi Bankası'nda tekrar biz bu bandın dışına çıkabilecek miyiz, çıkamayacak mıyız konusunu tartışmaya Ağustos ayının ilk on beş gününde de devam edeceğimizi anlatıyoruz. Şurası.
Geldi, kıramadı, geri çekildi diye anlattığımız fiyatı aşabilecek mi? Yaklaşık olarak Temmuz ayından bu yana bir aya yakın oldu. otuz iki elli otuz üç elli aralığını aşma olayı. Daha bir aya, aydan beri daha bir kere kıramadı. Bak düşmüyor da. Biz demiyoruz ki bu şirket aşamadı, negatif düşecek. Ya da biz demiyoruz ki bu şirket pozitif, çok daha güzel olacak, gidecek. Daha hala bir aydır karar veremedi şirket. Bu yüzden kararını bekliyoruz. Buradaki bandın formasyonunun kararını bekliyoruz. Ha, nasıl anlayacağız? Dediğim gibi otuz üç elliyi kırdıktan sonra tamam diyeceğiz. Yapı Kredi kırdı. Artık otuz üç elli aşıldı. Hareketlerin önü yönü yukarı yönlü otuz dört sekiz yüzlere doğru. Ardından otuz beş beş yüzlere, ardından otuz altı beş yüze, ardından otuz dokuz beş yüze kadarki süreçte hareketlerin birlikte devamlılığını bekliyor olabileceğimizi değerlendireceğiz bilginize. Bu yüzden sizlerle birlikte bu kanal bandını anlatmaya devam edeceğiz. otuz iki elli kırıldı mı? Hayır. Beklemeye devam. Ağustos ayının ilk on gününde böyle geçecek yani. Ama baktın gördün. otuz iki elli seviyesini aşağı doğru kırıyor. Bu şirket artık tutunamıyor, çözülür. Yani çözüleceği fiyatı da ben size söyleyeyim. otuz bir otuza kadar çözülür. Baktın gördün otuz bir otuz kırılıyor, tamam dersin, bozuldu. Yani aşamayacağız. Buraya kadar yükseliş şimdilik sona erdi. Geri çekilecek diye anlarsınız. Şu anda ne otuz bir otuzun ne de otuz iki ellinin altında. Hepsinin üstünde, merak etmeyin ama beklemeye devam ediyoruz. Önümüzdeki süreçte de bilginize.
Bu şirketle alakalı teknik olarak başka aklınıza bir soru işareti kaldıysa, merak ettiğiniz başka bir konu eğer teknik olarak varsa kanalımıza girin, oynatma listelerine ulaşın ve buraya geldiğiniz zaman bak buradaki teknik analiz isteklerinizi lütfen bu videoya altına yorum yapın. Ne artık soru işaretiniz varsa teknik olarak bu şirketle alakalı senedi yazın ve sorunuzu yazın. Bunu hemen soruyu dahil edip yayında anlatacağız. Onu da ifade edelim, hemen sorunuza videolu şekilde cevap vereceğimizi ya da bu şirketle alakalı kap analizi, şöyle bir kap geldi, bunun açıklaması, tahtaya katkısı ne olabilir? Ya da temel analizi, bu şirketin hikayesi nedir? Bu şirketin bilançosu ne durumda? Ne bekleriz? Bu şirketin ettiği eden nedir? Ucuz mu, pahalı mı? Yatırım yapacağız mı, yapmayalım mı? Her neyse. Aklınızdaki soru işareti her neyse de bu sefer bu şirketin bu videonun altına bu sefer yorum yapın. Temel analiz buraya, teknik analiz buraya yapın. Neyse soru işaretinizi yazın. Hemen konuyu dahil edelim programımıza ve hepsine cevap verelim videolar ile bilginize. O yüzden dolayı daha fazla aklınızda teknik ya da temel soru işareti kaldıysa özetle oynatma listelerindeki şuraya şu iki videoya hangisini istiyorsanız lütfen bunların altına yorum yapın ki biz de hemen dahil edip isteklerinize ve sorunuza hemen videolar ile cevaplar verebilelim bilginize.